Serdar Akinan, böyle bir durum bekliyor muydun? Önce öyle başlayalım.
Ya böyle bir durum derken açıkçası ben illegal taraftan bir şey bekliyordum. Yani tehditler alıyordum. Fakat yani emniyetin böyle bir gerekçeyle kapıma dayanması sabahın köründe hiç beklemiyordum. Hakikaten bir şok yaşadım. Yaşamadım dersem yalan, yalan olur. Fakat asıl şoku dava dosyasında adımı görünce yaşadım. Çünkü isnat olunan suçlar hakikaten akıl alır gibi değildi.
Şimdi ben de ifadeni okudum. Orada özellikle Bold Medya üzerinden cemaatin bazı sosyal medyadan yayın yapan kişilerle senin aranda bir ilişki kurmaya çalışıyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi orada zaten dedim ki yani ben ki yıllar önce bu Fethullah Gülen cemaati, FETÖ Türkiye'de daha cemaat olarak bilinirken bunlara savaş açmış bir gazeteci olarak bir kere benim adımın aynı iddianamede böyle bir suç isnat olunarak yan yana konması bile zul addederim dedim. Fakat daha vahim olan şey şu. Bana savcının kalkıp siz bu haberi yapmışsınız, YouTube'da bu yayını yapmışsınız ve Bold Media adındaki yerde bunu yayınlamış. Bunu nasıl izah ediyorsunuz diye sorması oldu. Dedim ki yani bu benim yaptığım yayını onlarca internet sitesi, haber bültenleri, ulusal kanallar zaten haberleştirdi. Bunun dedim bu şekilde iddianameye konmasında bir kasıt olduğunu düşünüyorum. Bunun ötesindeki şeyleri yani bütün yekünü koyunca alt alta endişelendirdi. Şöyle, çünkü benim 2015 yılında attığım tweet, ne bileyim çok alakasız, konuyla hiç ilgisi olmayan söylediğim bir takım şeyler, bambaşka yayınlar.
Dosyada onlar da mı var?
Onlar da var dosyada. Yani
Ha, yani son yayın değil ya, dosyada başka şeyler de mi var?
tabii yayın dışında bir sürü şey var. Yani onun dışında mesela dönüyor 2015'te bu tweet'i attım. Diyorum ki mesela DHKPC saldırı yapmış, adaletsizlik her yerden patlıyor gibi ifade kullanmışım. Bu tweet'i niye attınız? Buradaki maksat neydi? Veya şimdi aklıma gelmiyor. Çok kel alaka şeyler dosyada var. Screenshotlar alınmış. Efendim işte Kandil'e çıktınız, bilmem ne yaptınız. Yani her şeyi o dosyaya koymuşlar. Böyle bir kokteyl yapmışlar. Dolayısıyla beni asıl şaşırtan oldu. Yani dönüp dönüp ifade verirken geriye dönüp dönüp bunu da yapmışsın, bunu da yazmışsın. Yani bir savcının, bir heyetin dünyası o dosyayla sınırlıdır. Ama dosyanın içine siber suçlardan gelenler var. Geçmişte benim attığım yazı, Facebook paylaşımları, sosyal medya paylaşımları, farklı farklı başka videolar. Bunların konmuş olması, dedim ki burada başka bir şey oluyor, dedirtti bana açıkçası.
Peki bu size geri adım attıracak mı?
Hayır, attırmayacak. Hatta bunu orada ifade verirken de söyledim. Bir gazetecinin görevi Eğer kamuya mal olmuş kişilerle ilgili, hele ki bu insanlar devletin en tepesindeyse bu insanlara çıkıp haklarındaki iddiaları hem kaynağına hem onlara sormak, bunun 360 derece soruşturmasını yapmak bizim asli görevimizdir. Dolayısıyla ben bu adam iddialarını devam eder etmez. Bu adam bir sahtekardır değildir bilemem. Ama bir iddia sahibi. İlk iddiası Bank Aktif'le ilgili. Araştırdım. Çok sağlam, Türkiye'deki en sağlam kaynaklardan birine bu soruyu sordum. 1.2 milyar doları doğruladı. Ticaret sicile girdim, şirketlere baktım, bunların hepsi doğru. Dolayısıyla bu iddiaların arkası gelecekse şayet bizlerin gazeteciler olarak bu iddiaları araştırmakla mükellefiz. Bu adamın kim olduğundan bağımsız. Yani böyle bir iddia varsa ben bu kaynağa ulaşırım. Kaynak yurt dışına kaçmıştır, o sebeple veya bu sebeple. Hep şu örneği verdim. Sayın Savcı'ya da söyledim. Dedim ki bu ülkede daha yakalanmadan önce Abdullah Öcalan'la röportaj yapıldı. Ve bu röportaj ulusal kanallarda ve gazetelerde çarşaf çarşaf yayınlandı ve soruşturma açılmadı. Dolayısıyla bir terör örgütü propagandası yapmadı o zamanlar Mehmet Ali Birand. Yani bu akıl alır gibi değil ama asıl bence sorun şu. Bu sosyal medya kanunu ile ilgili olarak bilinen 217A da yanılmıyorsam bununla ilgili düzenlemenin belki ilk somut mağduru benim. Bunun ucu nereye varır bilmiyorum. Çünkü orada halkı işte sokaklara dökmek, kime düşmanlığa tahrik etmek veya yalan olduğunu bildiği haberi yayınlamak gibi ifadeler var. Yalan olduğu bildiği haberi yayınlamak ne demektir? Bir gazeteci yalan olduğu bildiği haberi yayınlarsa o zaten gazeteci değildir. Böyle kendi içinde bence tutarsızlıkları olan bir yasa maddesi ve bunun en somut örneğini yaşadık. Çünkü bunun ucu açık. Yani sorgulama yapılırken size bu ifadeyi niye kullandı? Yani basın hürdür, sansür edilemez. Anayasa maddesidir. İnsanlar düşüncelerini ve fikirlerini özgürce açıklarlar. Anayasa maddesidir. Bu anayasal hakkım benim. Ben fikrimi söylemekle mükellefim. Kaldı ki benim görevim. Kamu görevim benim bu. Dolayısıyla ben bundan geri adım atmayı düşünmüyorum.
Peki seçimlere 24 gün kaldı. Sizin üzerinizden medyaya bir mesaj verilmek istenmiş olabilir mi? Gazetecilere bir ayar verilmek istenmiş olabilir mi?
Ben şunu şöyle okuyorum. Bence verilmek istendi. Bu benim şahsım üzerinden yapıldı. Ve fakat oluşan tepkiyi görünce bence son dakikada geri adım atıldı. Dolayısıyla aslında karar özellikle muhalif medyaya bakın belli konulara girerseniz, yani o belli konulardan kastım şu anda Türkiye gündeminin tartıştığı konular dışındaki şeylere, daha hassas konulara girerseniz biz sizi gereğini yaparız açıkçası buydu. Fakat bence ben içerideyken fark etmedim ama sonra gördüm. Yani yüz binlerce insanın buna tepki göstermesi, videoların milyonlara varan şekilde izlenmesi demek ki insanların sesi hala çıkıyor ve bundan dolayı da bence bir kararla geri adım attılar.
Peki 5.17'de tweetiniz geldi ve sonrasında 11'e kadar sizden kimse haber alamadı.
Bir sürü endişe yarandı, meydana geldi sosyal medyada. Orada kayboldunuz mu? Ne oldu?
Ya orada bir iletişim kopukluğu olmuş. Şöyle, zaten telefon 5.17'de alındı, 5.18'de alındı. Sonra karakola gittik. Evde arama yapıldıktan sonra benim bilgisayarım, laptopum, işte cep telefonum ve bütün hard disklerime el kondu. Ayvacık Karakolu'na gittik. Orada evraklar ve yani tebliğ tesellüm edildi, alındı, verildi resmi olarak. Sonra benim gözaltına alındığım araçla Ayvacık Karakolu'ndaki görevli polislerle biz yola çıktık. Fakat orada nöbetçi olan polis memuru anladığım kadarıyla gelen telefonlara böyle biri yok, böyle biri yok şeklinde cevap vermiş anladığım kadarıyla veya bizde yok şeklinde. Bu bir karışıklığa yol açmış. Çünkü yol boyunca biz gayet süratli bir şekilde o polislerle İstanbul'a gittik. Yani anlatıldığı gibi İstanbul'dan bir tim gelip beni almadı. Kapıya gelenler polis, Ayvacık İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polisler ve ilçe jandarma karakolundan görevli jandarma personeliydi. Bir de köy muhtarı vardı. Dolayısıyla bunun dışında kimse yoktu ve yol boyunca da hiçbir sıkıntı yaşamadan İstanbul'a kadar geldik. Ama o süre zarfında ben de anlamadım. Niye iletişim kurulmadı? Niye bu şekilde yanlış anlaşıldı? Anlamış değilim açıkçası.
Peki gözaltı sürecinde, yani 5.17'de gözaltına alındınız, 11 gibi de bırakıldığınızı düşünürüz herhalde. Yani 20 saat falan gözaltı.
20 saat aşağı yukarı. Evet, evet.
Burada kötü muamele herhangi bir yerde gördünüz mü? Gözaltına alındığınız esnada, emniyette ya da savcılıkta?
Tam tersi, şöyle söyleyeyim, şaşırtıcı bir şekilde ben mesela buna çok şaşırdım. Ayvacık karakolundaki polisler gerçekten yani bir ara bir genç bir çocuk kelepçe çıkarmaya kalktı. O da bir yanlış anlaşılma oldu, ortaya çıktı. Jandarma da aynı şekilde gerçekten çok, yani yapmaları gerektiği şekilde değil. Ekstra bir samimiyet, ekstra bir ihtimam göstermediler bana. Savcılığa kadar bu böyle gideyim. Yani polislerle ilgili gerçekten hiçbir şey yok. Hepsi saygılı bir şekilde, isim vermem doğru olmaz ama yani o polisler arasında endişesini dile getiren, destek, yani bakışlarıyla bile olsa desteklerini sunan, beni rahatlatan insanlar vardı aralarında. Dolayısıyla yani en ufak bir şekilde kendimi rahatsız hissetmedim. Sadece ifadeye girdiğimde o savcılık makamında geçen 4 saat aşağı yukarı ifade verdim. Orada çok gergin anlar yaşadım açıkçası.